Travmatik olay kişinin hiç beklemediği bir anda gelişen, kişinin kendisini güvensiz, güçsüz, çaresiz hissettiren, kişinin hem ruhsal hem fiziksel sağlığını tehdit eden zorlayıcı yaşam olaylarıdır. Cinsel istismar, duygusal ihmal, tecavüz, deprem, kaza, şiddet, mobbing, aldatılma, sevilen kişinin ani kaybı travmatik olay olarak ele alınabilir. Travma sonrası stres bozukluğu ise travmatik olayın son bulmasına rağmen olayın etkilerinin bugün de devam etmesi ve kişinin günlük işlevselliğinin bozulması anlamına gelmektedir. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan bir kişi kendisini güvensiz hissedebilir, kontrolün kendisinde olmadığını düşünebilir, uyku problemleri yaşayabilir, fiziksel bazı reaksiyonlar gösterebilir, istem dışı travmatik olayı tekrar tekrar hatırlayabilir. Kişi kendisini huzursuz, gergin, öfkeli hissedebilir. Travmatik anının kendisiyle çalışmak zorlayıcı olabilir. Ancak çalışılmadığı takdirde travmatik anı kişinin nasıl bugününü etkilediyse yarınlarını da etkileyebilir. Terapiler kişiye travmatik anıyı çalışabilmek adına güvenli bir alan sunar. Bilişsel davranışçı terapi, EMDR ve şema terapisi travma alanında çalışılan ve oldukça da güzel sonuçlar alınan terapi ekollerinden bazılarıdır.